Ay Rüya, 2 saniye sus, beni dinle. Sana bir haberim var, şok olacaksın, yemin ediyorum var ya. Olivia kimle takılıyormuş biliyor musun? Tahmin et. Asla. <laughs> Kız bir de şey havalarındaydı böyle. Ay, kulübün tuvaletçisiyle takılıyormuş. Ya. Ay iğrenç, inanamıyorum ya. Ay yok böyle bir şey yani. Ay hadi gönül aka da konar, boka da konar da yani bu kadar olmaz yani. Yuh artık yani. Tuvaletçi yani. Tüh. Rezil ibne. Ay yazıklar. Ay ben daha muhatap olmam Rüya onunla. Sakın bir daha da evime getirme lütfen onu. Biliyorsun sen bana getiriyorsun onu lütfen. Rica ediyorum aşkım. Alo. Canım ben sen kimsin? Ben Okşan. Kimsin sen? Sesinden tanıyamadım. Yeni garson mu? Tamam tatlım, sen patrona söyler misin? Bugün gelemiyorum ben. Şeyim, yorgunum. Tamam, bugün işe çıkamayacağım. Söylersin ona. Evde bir hal yatıyorum yani. Çok kötü hissediyorum kendimi. Şu an yatakta yani ilaç falan içtim, uyuyorum yani. Sen garson değil misin? Yeni garson, yeni garsonsun yani. Söyleyeceksin patrona. Haddini bil. Haddini bil diyorsam haddini bil. Bak gelirim kovdururum seni oradan var ya. Ay ne bileyim ya. Ay kız çocuk bana öyle bir bakıyor ki o yeni gelen garson var ya. Evet aşkım, çok fena bakıyor bana. Ay ne bileyim, içi bir kıpır kıpır oldu yani. Çok ciddi şey bakıyor böyle. Aşk dolu bakıyor sanki yani. Öyle hissettim yani aşkım valla. Ne bileyim, aşk dolu gözlerle bakıyor gibi geldi bana. Hı, ay yok canım, benim garsonla falan ne işim var, manyak mısın sen? Ay ya, bakışlarından bahsediyorum sadece yani, anladın mı? Neydi o çocuğun adı ya? Ne? Mehmet. Bak adı bile aklımda değil yani. Kızım ne işim olur benim garsonla marsonla, manyak mısın sen? Ah, efendim Mehmet. Ay ne yapayım hayatım, uzanıyorum öyle. Sen nasılsın? Hmm. Ay işte moralim bozuk, öyle takılıyorum öyle, uzanıyorum öyle hayatım. Nasıl ya? Ayol daha kulübe gele 2 gün oldu. Ne çabuk hemen aşık oldun bana. <laughs> Saçmalama. Ben sevmem öyle şeyi tatlım. Yanlış anlama yani. Hmm. Olur, çay içmeye gelebilirsin ama sadece bir çay yani. Başka türlü bir şey bekleme lütfen, tamam mı? Yanlış anlama, bir de kimseye söyleme yani, kulüpte çalışan kızlara filan. Patrona filan söyleme sakın, tamam mı bebeğim? Tamam, ben sana konum atarım, adresi. Gelirsin. Bak kardeş kardeş yani şey yani yanlış sakın fazla bir anlam yükleme yani, tamam mı? Evet. Tamam canım. Alo. Benim Okşan. Mehmet kulübe geldi mi?
Gelmedi. Hmm. Telefonu da kapalı. Nerede bu? Allah Allah. Yok ya, bir işim vardı, ona bir şey aldıracaktım da. Evet. İnce çorap alacaktım. İtalyan çorap aldıracaktım ona. Ha, o yüzden. Neyse tamam, hadi görüşürüz. Ay Rüya. Kız ben bu çocuğa çok tutuldum ya. Ya o bana tutuldu diye tutuldum. Normalde ben tutulmadım ona. Biliyorsun ben yani öyle herkese ben aşık olamam o tip aşağı tabakaya yani biliyorsun. Ha, çocuk beni çok seviyor hayatım yani. Şimdi çocuk aşırı sevdiği için ben de ne yapayım yani, yazık yani. O yüzden karşılık verdim yani. Evet, beraber olduk evet hayatım. Bir haftadır yani 10 güne yakındır aynı evde yaşıyoruz. Aşırı kıskanıyor beni ya, inanamazsın. Tabii, sakın diyor kondomsuz ilişkiye girme, beni aldatmış sayılırsın diyor. Vallahi diyor öldürürüm seni diyor. Bu evden cenazen çıkar diyor. Kız nasıl seviyor görüyor musun beni? Ay bir de bir şey söyleyeyim mi? Sana yemin ediyorum. İki kere dövdü beni. Ay öldürdü dayaktan öldürdü. Kız duvardan duvara çaldı beni. Ay maydanozlarımı çıkarttı. Güm güm güm. Rahat bak saat 1'di. Gece 1'di, saat 2.30'a kadar dövdü. Düşün saat kaç saat geçmiş oluyor? 1,5 saat. Kız 1,5 saat boyunca hiçbir insan erkek yorulmaz mı yani? Ay döv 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 üstüme çıktı böyle güm güm üstümde zıpladı. Kafamı duvarlara çaldı etti, bana mısın demiyor çocuk, hiç yorulmuyor ya. Kız nerede bulacağım böyle bir daha adam? Ay saçmalama ya, ben ciddi anlatıyorum yani, lütfen gülme ya. Hayır hayır hayır. Lütfen. Ha, evet aşkım. Dur bakalım biraz şey ya tam emin değilim yani biraz ağırdan satıyorum kendimi yani, anladın mı? Tabii canım. Kız o kadar dayak yesem nasıl ağırdan satacağım diye bir şey yok. Ay ben ağır, sen bilmez ben işimi bilirim, sen karışma sen. Ay Rüya. Çocuk bıraktı beni gitti. Ha. Başka bir tane o kulüpte Lubunya vardı ya. Onunla takılıyor ha. Ama kız cık, vallahi sana bir şey söyleyeyim mi? Yemin ediyorum. Dirhem yani sıfır, hiç umurumda değil biliyor musun? Kız istediğiyle gitsin takılsın, bana ne ayol? Aa, bana erkek mi yok, manyak mısın sen? Ay ne yapacağım ya? Ah, evimde oturdum mutlu mutlu oturuyorum yani. Kızım biri gider biri gelir, bırak Allah aşkına ya aman. Ne yapacağım, Allah'ından bulsun boş ver.
Şey yaptım ben ona. Adam yerine koydum ya. Bir tarafları kalktı onun hayatım. Tabii bir tarafları kalktı. Kız var ya, ben var ya asla içimde dert tutmam, manyak mısın sen? <laughs> Ay deli. Yok kız aa. Hiç teselli falan ihtiyacım yok tatlım, yok yok. Sen otur evinde, ben şimdi evinde mutlu mutlu güzel güzel şey yapacağım. Oyun oyun oynayacağım böyle. Kendi saka oynayacağım. Şeker patlatacağım böyle uzanırım güzel meyve yerim size. Aa, hadi yemek yaparım, bir şeyler yaparım yani. Takılırım ben aşkım. Hadi öpüyorum seni, kendine iyi bak. Ay Allah belanı versin. Allah kahretsin seni. Allah kahretsin.